Herkese merhaba. Korona Savaşları üçüncü bölüm. Korku frekansından bahsedeceğiz bugün. Korkutmak, korku, kaygı, endişe, şeytani frekanstır. Sizi bununla, bunun baskısı altında tutarak farkındalığınızın hem geri plana çekilmesini hem de aynı zamanda sizin bunlardan endişe oluşturarak onlara karşı çıkamamanızı, kavga edememenizi, insani ya da ruhani tekamülünüzde ilerleyememenizi, bak bak saldıran köpeğe bak, bize saldıran köpeğin büyüklüğüne bak, gözünü seveyim. Görüyor musunuz bilmiyorum, bak şurada küçücük bir nokta bak parmağımın ucunda, şu. Size bir şekilde cevap verememenizi dayatma tekniğidir korku. Yani siz korktukça, endişe ettikçe hem farkındalığınız üstünde ilerlemezseniz, yani iki parametresi vardır. Hem farkındalığınız üstünde, tekamülünüzün üstünde yükseliyor olmazsınız. Hem de aynı zamanda duruma, tabloya, kişiye, olaya, devlete, yönetime, yanlış olan herhangi bir kötü niyete karşı çıkamıyor olursunuz. Tam çalışma mekanizması mantığı, matematiği bu. Dolayısıyla demek ki korku, endişe, kaygı bu noktada kötü niyetli, şeytani diyebiliriz buna çok açıkça, hiç şüphesiz. O zaman ne yapmak gerekiyor? Korku, endişe, kaygı besleyemezsinizi zorunlu olarak hayat planınızda uygulayıcı olmanız esas. Tabii ki bu nasıl olacak? Bu kadar basit değil. Bu mantıkla ancak olur. Yani korkmamanız gerektiğini, korktuğunuz zaman da başınıza daha büyük bela açıldığını anlamanız da olur. Başka şekilde asla olabilme şansı yok.
E korku nasıl beslemeyeceğim, bu virüs çok yayılıyor, insan ölümleri böyle vesaire diye soruyorlar bana. E ben orada onun zaten detayını daha bir ay önceden bas bas bağıra bağıra anlatmışım. İnfluenzadan ölen insan sayısı şu, kanserden ölen daha iki ayda insan sayısı şu, daha diğer hastalıklardan, AIDS'ten, kalp krizinden, trafik kazalarından ölen insan sayısı milyonlarla yüz binler arasında dolanırken influenzadan daha şu kadar insan ölmüşle ben size onu anlattım. Lütfen eski videoları açıp seyredin. O zaman bundan ne kadar korkmamanız gerektiğini anlarsınız. Yani korku frekansı, çünkü bu tekrarı olacak ben anlatırsam. Yani şu kadar insan öldü, şundan şu kadar. Bunları anlat anlat anlat, tekrara girecek. Tekrar etmeyeceğim o yüzden bu noktadan sonra. Çünkü benim de sınavım anlayan anlar, anlamayana kendini yorma sınavı. Yani elbette ben de sınavdan bu noktada bahsederken kendi sınavımda nasıl çalıştığını esasen biliyorum, çözdüm. Onun için <laughs> eyvallah, nasılsınız?
Kıskandım, kıskandım. Sağ olun, pazara gidiyorum.
Eczacı adam maskeyle dolaşır mı böyle?
Dolaşır.
Hadi dikkat et. Hop. Dolayısıyla herhangi bir şekilde burada korku beslediğiniz, endişe beslediğiniz, kaygı beslediğiniz şeylerin büyüdüğünü görmek zorunluluğunuz var. Bakın, korku frekansının bir özelliği vardır. Yani korkuya düşme diyebiliriz buna. Hadi öyle bir çekiyorsun ki videoda böyle sola doğru yamuldum garip garip. Dur. Bu da benim, bu da benim eşol eşeğim. Tanımayanlara göstereyim. Ana o yerim kıçını. Yürü. Şimdi burada bakın bahsetmeye çalıştığım esas şu. Siz dünyevi tekamülde, dünyevi sınavınızda, gel kızım, heh. Dünyevi sınavınızda, dünyevi tekamülünüzde bir şekilde herhangi bir şeyden, yani bu koronavirüsüyle alakalı değil sadece, herhangi bir şeyden, herhangi bir şekilde korku, kaygı, endişe, şüphe geliştirdiğiniz an bu sizde yuvarlanarak büyüyen bir tablo oluşturuyor. Yani bunun ben psikolojiyle ilgilendiğim, adli tıpla ilgilendiğim hayat performansım içinde milyar tane örneğini görmüşümdür. Bak bin tane değil, yüz tane değil, milyon tane değil, abartısız söylüyorum, milyar tane örneğini görmüşümdür ki İnsanların korktukları başına gelir. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Çünkü bunu sadece ben söylemedim bugün günümüzde. Size pek çok öğreti korktuğunuzun daha hızlı çalıştığını, korktuğunuzun başına geldiğini, endişenizin ve kaygınızın daha hızlı frekanslarda, çünkü onlar çok kuvvetli olduğunu anlatan bir ton öğretiyle karşılaştınız bugüne kadar. Yani ben bunun mucidi falan değilim. Bu binlerce yıldır size bas bas bağıra bağıra anlattığı pek çok öğretinin bir bilgiden bahsediyorum. Bu sizin işletim mekanizmanıza tanımlı bir bilgi. Yani siz korku, kaygı, endişe, şüphe, fobi gibi şeyler geliştirdiğinizde daha hızlı çalışıyor. Bunun da bir açıklaması elbette var. O da şudur. Normalde duygularınızı çok şiddetli titreştirmiyorsunuz. Yani işte sevgide şüpheleriniz var, çok şiddetli sevginiz titreşmiyor. Mutlu olduğunuz şeylerde çok mutlu olamıyorsunuz. Çünkü çok gülen çok ağlar gibi size şeyler öğretilmiş. Dolayısıyla gülmekle, mutlu olmakla, huzurlu olmakla e, ilgili kaygılarınız var altta tabanda. Dolayısıyla bunların güldükçe gülebileceğiniz şeylerin arttığının, mutlu oldukça mutlu olabileceğiniz şeylerin arttığının bilgisi sizde az gelişti. Bu az gelişmişlik ne yarattı? Ancak atasözlerinden, özdeyişlerden vesaire korktuğun başına gelir, kırk kere söylersen olur gibi bilgilerle korkunun, kaygının daha hızlı çalıştığı bir e, tekamülü farkındalık gelişti sizde. E böyle de oldu. Yani sadece farkındalık gelişmedi. Matematiksel olarak da işletim mekanizması tıkır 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 işlevini böyle oluşturmaya başladı. Ya bunun mantığı esası ne? Siz korktuğunuz şeyler çok yüksek titreştiğiniz için korkularda, endişe ettiğiniz şeyler çok büyük, kamyon geçti. Endişe ettiğiniz şeyler çok büyük frekansta titreştiğiniz için bunların oluş süreci daha hızlıdır. Dolayısıyla bunu zaten güncel yaşamda yaşıyoruz. Korktuğunuz şeyler başınıza geliyor, endişe ettiğiniz şeyler başınıza geliyor. Dolayısıyla burada ne yapmamız gerekiyor?
Bunun madem eğer idrak ediyorsanız ne kadar hızlı çalıştığını, ne kadar tehlikeli olduğunu korkmayacaksınız. O saçma sapan maskeleri takıyor olmayacaksınız. O saçma sapan eldivenlerle dolaşıyor olmayacaksınız. Koronavirüsün daha önceki videolarda anlattığım gibi, dediğim gibi tekrara çok girmek istememekle çırpınıyorum. Ama maalesef ki sistem kafanıza bir kere vurarak çalıştırmayan kafanızı bir sistem içinde tekamül ediyorsunuz. Tekrar etmek zorunluluğunda kalmakla da şikayetçiyim bundan. Dolayısıyla siz ne kadar bunda korkmazsanız, endişe etmezseniz, çırpınmazsanız, rahatsız olmazsanız size o kadar dokunmayacak bir ölüm matematiğinden bahsediyoruz şu anda. Çünkü bu korona bir ölüm mekanizması. Şimdi bana çok sorular gelmeye başladı. İşte diyor ki ben diyor astım hastasıyım. Anladım matematiğini senin anlattığını, nasıl dışarı çıkmayayım? Benim annem babam seksen yaşında, onlarla nasıl görüşeyim gibi işin sınav tekamülü başladı. Bakın bunun bir geçiş noktası, bir kıyam dönemi olduğunun en büyük ispatıdır bu ki bu bir sınavlar bütünü içermeye başladı. Yani siz ilişkilerinizde, iletişimlerinizde, diyaloglarınızda, irtibatlarınızın sucudan su almana, kapına su getirmesinden, manavdan aldığın sebzeyi meyveyi sabunlamaya, irtibat kurduğun annenle babandan sende bir kronik hastalık varsa, kalp hastasıysan, şeker hastasıysan, işte astım hastasıysan gibi hastalıklarda bile dışarı çıkıp çıkmamakla ilgili korku ve endişe tabanlı çok büyük bir sınav yaşıyorsunuz. Yani bunun korkuyla alakalı sınavlanma durumunuzun tam açıklaması aslında bu. E, sınavlardan nasıl geçilir? Üniversite sınavına giriyorsun. Üniversite sınavından ben çıkabilir miyim, puan alabilir miyim, acaba bir şey yapabilir miyim diyenler o üniversite sınavında çakar. Bu daha yani bu ülkeye özgü bir şey değildir. Dünyaca ünlü beynelmilel bir sınav mekanizmasından bahsediyorum. Endişe oluşturan her türlü o sınavdan çakar, kafa üstü iner. Korku oluşturan o sınavdan çakar. Dünyanın üstündeki ne kadar sınav varsa, ne kadar sınav mekanizması varsa, insanlar sınandığı zaman içinde korku geliştirdiği an o sınavları geçemezler. Bunu üniversite sınavından, ehliyet sınavından tut, girdiğin matematik, coğrafya, biyoloji sınavlarına kadar hayatında ilişkilerle ilgili sınavları gel oğlum.
İlişkilerle ilgili sınandığın her mekanizmaya ve matematiğe kadar bu size anlattığım mantığı dök. Hayatında ona göre bunda sınanıyor musun, sınanmıyor musun? Problem yaşıyor musun, yaşamıyor musun? Evde mi kapalı kaldın, cesaret ettin, dışarı mı çıktın? Sorun mu yaşadın, yaşamadın mı gör. Gel oğlum. Oyuncu bir tane. Burada bir arızalanma yaşıyoruz da. Dur gel, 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 gel buraya. Gel buraya, hayır. Gel buraya. Ya bunun ispatı çok komplike, çok anlatılmasında um, entelektüel altyapı gerektiren ve sizin farkındalığınızı ve tekamülünüzü zorlayan bir şey değil. Basit, yalın, sınav. Bak tek kelime buradaki sınav, olayın sınav kısmı. Buna odaklanırsanız sınava çalışır, sınavdan geçersiniz. Buna odaklanmaz, buna bir hastalık gözüyle bakarsanız hasta olursunuz. Bunun bir yalan olduğunu düşünürseniz bu bir yalandır. Bunun gerçek olduğunu düşünürseniz bu bir gerçektir. Zaten dünyayı sömüren, insanları sömüren ve yok eden zihniyetlerin en büyük kullandığı mekanizma ve mantıklardan biri insanların farkındalıksızlığıdır. Bu farkındalıksızlık sizin neye nasıl baktığınıza göre hayatı şekillendirebildiğinizi ve o hayat üstünde e, yönetici kudretinizi sergileyebildiğinizi bilir ve sizi bu yüzden böyle yönlendirir. Dolayısıyla siz buna bir hastalık olarak baktınız, bunu bir hastalık bildiniz, bunun ölümcül olduğunu gördünüz, ölürsünüz. Bunun bir sınav olduğunu bildiniz, sınav olarak algıladınız ve o sınavdaki tekamülünüze bakıyor oldunuz. O sınavdan geçmek üstüne mekanizmanız gelişir. Bunun bir dünyanın yok olması komplo teorisi üstünden mantığınız gitti, dünyanız yok olur. Size zaten bu noktada bu pazarlamanın herhangi bir şekilde sizin üstünüzde yönetim kudreti oluşturduğunun ve sizi şekillendirmek, yönetmek, baskı oluşturmak üstüne kurulu olduğunun en büyük mantığı bu sunduğum mantıktır. Yani siz bunun bir sınav olduğunu algılamadıkça sizi ancak ezmek, yok etmek, yönetmek, ekonomik olarak, sosyokültürel olarak, ahlaki olarak, varoluş olarak, fiziksel varoluş olarak yok etmek üstüne kurulu bir plan olduğunu ancak bu saydıklarımla anlarsınız. Ha bunları anladınız, anladınız. O zaman bu iş bir sınav ve sınavı geçersiniz. Anlamadınız, Allah dünya yok oluyor, öyle oldu, böyle olduğuyla elimine olursunuz. Sizi eler gider bu kıyam dönemi. Bir önceki videoda anlattım. Çok iyi biliyorsunuz ki bu bir ayak, ara kıyamet. Ara kıyametin e, birebir uygulanışı ülkeler tarafından, zihniyetler tarafından, şeytani e, oluşum tarafından birebir açıkça uygulanışı. Diyeceksin ki şeytan kim? Hoca anlatıyorsun ama ne şeytanı? Trump, İsrail, Amerika, Çin'e attı bombayı, görmüyor musunuz mu? Ki dediğim gibi tekrara girmemek için çırpınıyorum. Öbür videolarımda teknik detayları, ispatları, kanıtları, bunu anlatan profesörler, doktorlar, hekimler, strateji uzmanlarına kadar tıkır tıkır bilgilerini, zamanları, saatleri açıklamalarıyla verdim. Dolayısıyla siz bunu anladınız, anladınız. Anlamadınız, bunda yuvarlanıp bu kıyam döneminde yok olup gideceğinizi kafanıza sokun. Bunu çözdünüz, çözdünüz. Çözecek zekada ve tekamülde olanlar bu eşiği geçer. Olmayanlar elimine olur, yok olur gider. O yok olmanın da adı parasızlıktır, intihardır, koronavirüsü kapmaktır, ölümdür ya da vazgeçmektir. Hiç önemli değil. Bir şekilde bu sistemde sadece kafası çalışan, bu detayları gören, algılayan ve bu tekamülde devam eden insanlar kalacak. Gerisi yok olup gidecek. Anlıyor musunuz sistemin nasıl çalıştığını? Lütfen anlayın ki burada kalalım beraber. Şu dünyanın nasıl tek düzene geçtiğini, nasıl paradan um, fakirliğin sıyrıldığını, nasıl paranın yok olduğunu, İnsan nüfusu azalsa da biz ileri tekamülümüzde nasıl devam ettiğimizi bu kıyamet döneminde görelim, beraber şunun tadını çıkaralım diye ben bir yerlerimi yırtıyorum bu anlatımlarda, bu videolarda, o makalelerde. Çok önemli bir noktadasınız. Bunu sadece eğer bir koronavirüsü salgını olarak görür, bunun sınav erkini, sınav kısmını, kıyam geçiş dönemi olduğu algısına varmazsanız elimine olacaksınız, silineceksiniz, yok olacaksınız, biteceksiniz.
Net bilgi size. Bak altında mecaz yok, kurgu yok. Anlam kaygılarını oluşturabilecek, kişilerin ilgisini çekebilecek daha farklı yöntemler yok. Bilgiyi ne kadar net, keskin, tak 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 verdiğimin bilincinde misiniz? Bunu en azından görürseniz anlarsınız, bununla ilgili hayatınızda adım atıyor olursunuz. Yoksa hoşça kalın. Siz gidiyorsunuz, benim gibi bu bilinci oluşturmuş adamlar bu dünya tekamülünde kalıyor. Haberiniz olsun, bu açık bir tehdittir, açık bir bilgi verişidir. Tamamıyla sizin seçiminiz, hiçbir türlü zorlayamam. Maalesef. Keşke zorlasam, kafanıza vura vura anlatabiliyor olsam, bunun nasıl bir geçiş noktası olduğunu, nasıl bir eşik olduğunu, nasıl bir devam olduğunu ve sınav matematiğinin nasıl takır takır işlediğini keşke kafanızın içini kesip sokabilsem ama yapabilme şansım yok. Algılayan kalacak, algılayamayan gidecek. Burası bu kadar net, keskin bir çizgidesiniz. O çizgi üstünde yürüyorsunuz. Attığınız adıma eşekler gibi dikkat etmek zorunluluğundasınız. Ettiniz ettiniz, etmediniz, bay bay. Sevgiler. Lütfen dediklerimi iyi düşünün. Hoşça kalın.